Shall we have breakfast together?
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben T-Gamper. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi çok efsane. Yani Simulator Truck 2'ye çok benziyor, anımsatıyor ama tamamen farklı bir oyun. Crazy Rash Driving oynuyoruz. Oyunumuz gördüğünüz gibi çok akıcı, çok güzel. Oha ya, ceza yedik. Yani başlar başlamaz, sifte açar açmaz direkt ceza yedik. Neyse, yolumuza devam ediyoruz. Bu arada kırmızı ışık uysak mı uymasak mı? Neyse, zaten geçtik, yapacak bir şey yok. Tam gaz devam ediyoruz. Hemen bir sağ sinyalimizi verdik şu anda. Hafiften yavaş yavaş sinyalle beraber şeridimizi değiştireceğiz. Çünkü sağa gideceğiz. Eguane. Oraya gidiyoruz. Devam et kardeşim, neyi bekliyorsun? Hadi geç ya. Ama önde ışık yandığı için mecburen trafikte çok olduğu için adam da yolu kapatmak zorunda kalmış. Suç adamda değil yalnız. Neyse, çok güzel, akıcı, yani iyi gidiyor şu anda. Yani Truck Simulator'la hemen hemen aynı diyebilirim. Motoru herhalde fizikli anlamında da aynı. Ama dediğim gibi bu oyun da çok zevkli şu anda. Güzel kalkıyor. Çok güzel seyrediyor. Yol verin, ben geliyorum. Devam ediyoruz. Çok iyi ya. Gerçekten şu öndeki iki tane dikiz aynası mı denir ne denir bilmiyorum ama çok güzel gözüküyor. Hemen selektör yapıp yol isteyeceğiz ama öndeki araç biraz sıkıntılı. Deminden zaten taktım bu adama ben. Devam ediyoruz. Hafiften hava karardı. Işıklarımızı hafif açsak daha iyi. Öndeki adama ayar oldum abi. Onu tutup böyle vurasım geliyor. Neyse, devam edeceğiz. Şu anda böyle tam sigaralık, çaylık, böyle içen var içmeyen var tabii ki ama böyle tam kendimi kaptırdım şu an. Çok iyi gidiyor. Şöyle yakınlaştırma özelliğimiz de var arkadaşlar. Bu Truck Simulator 2'de var mıydı bilmiyorum ama bunda var. Çok hoşuma da gitti. Yani çok iyi. Buradan geçebilecek miyiz? Evet, geçtik. Bu da tamam. En iyisi biz bu yoldan seyredelim. Çünkü sıkıntı yani. Adamlar kafayı yemiş. Yol vermeye niyetleri yok gibi. Hemen bu sefer bir sol şerite geçiş yapacağız. Devam ediyoruz. Tam gaz. Frene basmak yok. Çok iyi. Bak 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 bak. Öküze bak, öküze. Evet, malı aldık. Şu anda yüklü olan mal ham madde. Marmara Polimer'e çalışıyoruz. Bu bir tür çimento, kireç gibi üreten firmanın malı. Bunu teslim edeceğiz. Yaklaşık olarak hala bir yolumuz var.
310 kilometremiz kaldı. 3 saat, 3,5 saat sonra bu malı teslim edeceğiz. İnşallah şarampole yuvarlanmayız. Güzel toparladık neyse ki. Bu malı teslim edeceğiz. Daha sonra yolumuza bakacağız. Yolun götürdüğü yere devam edeceğiz. Şimdik biraz kurallara uymadan gidiyoruz ama kurallara uyan birisi değilim. Devam ediyorum. Bu arada yediğim cezanın hala etkisi altındayım. 1000 küsür bir dolar ceza yedik. Bak bak bak, bu adam o mu? Yok, bu değil. Biz onu çok geride bıraktık. Şuradan hemen çarpmadan güzel geçtik. Yani yola tutuş iyi gayet aracın. Çünkü herhangi bir yoldan çıkma, dorse kaydırma olayı yok. Yani bu kamyon bak. Mesela yan tarafta geçen kamyon. Arkadaş yani o hızla sen malı bitiremezsin ki. Gidene kadar ölürsün yani. O yol biter mi? Şuradan geçmeyi deneyeceğim. Ama öndeki viraj biraz korkutuyor beni. Umarım çarpmayız. Çok güzel. Buradan da çok güzel sıyrıldık. Hemen sağdaki dikiz aynamızdan da kontrol ettim. Çarpma vurma yok. Amerikan otobüsü, okul otobüsü müydü, taşıtı mıydı, neydi? Türkiye'de bunlardan yok. Ya zaten de olmasın, hani görüntü itibariyle de çok da iyi, çok da güzel bir araç değil. Devam ediyoruz. Please pulling forward with in the nearest fuel station. Ne demek istiyor ki? Yol çalışması mı var? Ne diyor? Yoruluyor musun diyor. Ne diyor ya? İngilizcemiz yok ki. Uykum büyük ihtimalle çünkü üstte mavi olmaya başladı. Hafiften devam ediyoruz. Kantar yapıyoruz. Yani gerçekten İngilizcemin olmaması bu kadar kötü bir şey. 21 ton malımız var. Ham maddemiz 21 ton tutuyor. Devam ediyoruz. Usul usul böyle güzel güzel. Bu arada uykumuzu da dikkat ettim. Ve mazotumuz şu an full. Tek sıkıntı şu an uyku. Devam ediyoruz. Hemen şöyle bir sol sinyalimizi verelim. Kontrolümüzü yaptık. Araç yok. Devam ediyoruz tekrardan. Amerikan kamyonu gerçekten hani içten bakıldığı zaman dikiz aynalardan da anlayacağınız üzere Allah kahretmesin. 900 euro yine dolar girdi. Ama kazandığımız malı da böyle çarçur ediyoruz işte. Yapacak bir şey yok. Evet, Amerikan kamyonları içten güzel gözüküyor ama dediğim gibi hani önü böyle uzun olması, Bilmiyorum yani, zevk meselesi. Hani ben daha çok böyle ön tarafı düz olanlardan yanayım. Şimdi birazdan o da öyleymiş. <laughs> Örnek verecektim yandaki aracam, o da öyleymiş. Anlıyorsunuz hani Türkiye'deki tırların aynısı. Volvo, işte Scania falan onlar gibi. İnşallah sıkıntı yaşamadık, çok güzel. O tarz tırları daha çok beğeniyorum. Çünkü Amerikan tarzı alışık olmadığımız için mi? Allah kahretmesin seni. Yani insan arkadan gelen araca bakmaz mı ya? Diyeceğim de gerçekten bütün suç bizde. Yani bildiğin kasap gibi gidiyoruz. Ne yapayım? Huyum kurusun. Böyle yavaş gitmeyi sevmiyorum. Bak, öküze bak, neyse. Devam ediyoruz. Evet. Ama yani eğer gerçekten içi böyleyse bir sıkıntı yok. Hani içiyle pek ilgilenmiyorum. Şu anda çok iyi. Çok iyi gidiyoruz. Yani şu an 120'yi gördük. İbre ters döndü. Bak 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 bak. Evet, çok iyi geçtik. Bak işte orası sıkıntı. Oraya girmiş olsam %100 çakılacaktım. Neyse ki devam ediyoruz. Ya tır, böyle tır oyunları olsun, böyle gerçek anlamda tırcılık ruhu bir başkadır. Hani bazı insanların içerisinde ruhunda gizlenmiş tırcılık sevdası vardır ya. Bazıları hani bunu bir nebze olsun bu tır oyunlarını oynayarak tatmin etmeye çalışıyor kendini. Ama dediğim gibi tır aşkı farklı bir şeydir. Herkes anlamaz. Böyle tırla alakalı hiçbir sempati duymayan bir insana şu oyunu oynarken ya da tırcılık yapıp meslek edinip bu işle para kazanan insanların ne hissettiklerini hiçbir zaman bilemeyecekler. Tabii bir tırcıyla konuştuğun zaman olayı böyle anlatmaz. İlk başta bir sevdadır tırcı olmak. Ama tır sahibi olduktan sonra ya da bu mesleğe adandıktan sonra 3 sefer, 5 sefer, 10 sefer attıktan sonra bu sefer neyse ki frenimiz iyi. Sıkılmaya başlıyorlar. Çünkü artık böyle o istekleri, o arzuları bitmeye başlıyor. Yani eğer içinizde böyle tıra sevdalanan, ben bu işi çok yapmak istiyorum, direksiyon sallamak çok hoş, çok zevkli diyen arkadaşlar. Bunların kötü yanları, yani hoşunuza gitmeyecek yanları da var. Misal uykusuzluk. Hani ben uykusuzlukla baş edebilirim, yatarım, sonuçta 8 saatte 4 saatte bir uyku metoduna uyarım diyorsanız belki bu bir alternatif olabilir ama eğer aileniz varsa ve ailenizle yaşıyorsanız özleyeceksiniz. Böyle sabit düzeniniz bozulacak. Bir de araba kullanırken biliyorsunuz ki sarsıntılar, sallanmalar oluyor. Bunu her bünye kaldırabilir mi? Yapan yapıyor zaten, bunun farkındayım ama herkes kaldıramayabilir arkadaşlar. Yani açıkçası ben bir alternatifim olsaydı, hani bir aileden gelen bir tırcılık söz konusu olmuş olsaydı seçerdim herhalde ya. Çünkü dediğim gibi bendeki tır sürme aşkı bir başka. Mesela yağmurlu havalarda çok iyi gidiyor. Düşünsenize. 700 dolar da buradan geldi. Yönümüzü değiştireceğiz. Yanlış gelmişiz arkadaşlar. Onun dışında dediğim gibi hani tırcılık, bir dakika şuradan çıkayım. Değer mi? Yok, değmez. Biraz daha geri gideyim.
Tamamdır. Kurtarır şimdi. Evet hani yapılabilir aslında. Hani dediğim gibi çok hassassanız, bir düzeniniz sürekli böyle bir tertibatlıysanız sıkıntı olur. Ama onun dışında kışın kar yağarken kullanılması, yağmur yağarken kullanılması, soğuk havada mesela sabahın 5'i böyle temiz rüzgar camdan dışarı vururken çok sevdiğiniz bir şarkı çalıyorsa, bunlar gerçekten çok ekstraları. Hani götürüleri ne kadar çoksa getirileri de bir o kadar iyi. O yüzden yapılabilir mi? Açıkçası bir değerlendirme 10 üzerinden yapılmış olsa ben şahsiyetime, yani kendi fikrime dayanarak şunu söylemek istiyorum. 10 üzerinden 7 yani. 7 ihtimalle yapardım. Güneş çok güzel vuruyor. Şu an gözümüzü alıyor ama yapacak bir şey yok. Yine önümüzü görüyoruz. Ne taşıyor? Neyse. Büyük ihtimalle benzin taşıyordur, mazot taşıyordur ya da başka bir ham madde taşıyordur. Ey kardeş, malı yüklememişsin. Odun almaya gidiyor %100. Çünkü paleti öyle. Dorsesi. Bunun da boş. Abi boş çalışıyor bunlar ya. Dümdüz devam ediyoruz. Bir konu bulalım. Ne bulalım, ne bulalım, ne bulalım. Bildiğin ETS 2 ile aynı ya. Ben bir farklılık görmedim. Aynı bence. Çok benziyor. Grafikler, sürüş, dönüş, hassasiyet, fizik, motor hepsi aynı gibi duruyor. Malı zaten teslim etmemize çok az kaldı. 26 kilometre sonra malımızı teslim edeceğiz arkadaşlar. Bak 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 bak. Arka temiz mi ki bilmiyorum ki. Dur geçeyim. Hemen geçeyim. Evet temiz. Hava karardı bu arada. Zaten kısalar açık. Kısa farlarla devam edeceğiz şimdilik. A mı diyeyim B mi diyeyim? Neyse sağa devam ediyoruz. Navigasyondan çıkmayalım. Yani şu an mal pek umurumda değil. Zaten tek seferlik bir kayıt olacak bu. Önemli olan oyunumuz olan Crazy Rash Driving oyununu sizlere tanıtabilmekti. Biraz da sohbet edip böyle tırcılık hakkında münakaşaya girmek istedim. Bu konuyla alakalı söylemek isteyeceği, abi şu konuda hani haksızsın işte, şöyle olsa daha iyi olur, böyle olsa şu düşüncen doğru, şu düşüncen yanlış gibisinden yoruma yazarsanız dikkate alıp cevap vereceğim özellikle. Zaten yolumuz az kaldı. Şöyle biraz dış manzarayı da görmüş olduk. 2 kilometre sonra vereceğiz. Biraz şov yapmayalım ama hani gider ayak. Zaten pek bir şey kazanacağımızı sanmıyorum. Bir 1900 küsür bir ceza yedik eğer yanlış görmediysem. Bir 900 yedik, bir de 700 yedik. Yani ortalama 3000 dolar bir zararımız var. Acaba bu mal o kadar edecek mi? Alırken bakmadım, hani direkt mal olsun alayım mantığıyla almıştım ama. Hadi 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 hadi. Kardeş dur bir geçeyim dur.
Yaban yerlere benziyor. San Francisco adalarına benziyor buralar. Böyle çok tehlikeli. Yok ya. Türkiye'ye benziyor açıkçası. Şu tarlalar İzmir taraflarına çok benziyor. İzmir'e giden arkadaşlar varsa bilir. Burası neresi? Beton şirketine benziyor. Fabrika üretim yeri mi? Pardon, şimdi anladım. Biz konteyner taşıyormuşuz. Ham madde diye sallamıştım ama neyse. Çalışanlar için konteyner olması lazım ya. Gel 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 gel. Bir arkadan abi git arkaya bir söyle, yan taraftaki öküz. Hiç takmıyor bile ya. Yani şu yan taraftaki sanayi kuruluyor herhalde. Bir şey kuruluyor ya. Çok güzel ya. Neyse şunu şöyle bir bıraksaydık. Tamam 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 tamam. Hemen malı ver. Ver parayı, bitir işi. Hadi. Bu arada iyi gaz veriyor. Aa, tamam işte. Bir şey diyeyim mi? ETS 2 bu ya. Sadece modlanmış hali diyeyim. Evet. Videoyu da birazdan bitireceğim arkadaşlar. Yani güzel bir sefer olduğunu düşünüyorum. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi saygı ve selamla. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.